Merhaba arkadaşlar. Bugün yine aldığım eşyaları açıyorum. Bu benim Cinnamoroll şapkam. Bak. Ay çok tatlı. Cinnamoroll var. Şimdi pati squishy aldık arkadaşlar. Burada. Ve kedi squishy de var içlerinde. Bunlar da. Açalım hemen. Açtım. Bakın o. Göründüğünden daha fazla küçük ama daha fazla yumuşak. Yemin ederim çok tatlı. Aa, bakın. Çok tatlı. Uy, çok tatlı, yerim ben. Bir tane daha açalım hadi. Bir sürü var. Bakın. Pembik aynı. Şimdi bunları birleştirme planım var. Böyle Oreo gibi birleştireceğim. Çok tatlı. Mıral'ın ikinci adı bu arada Oreo, fındığında çikolata. <laughs> Çikolata. Fındık çikolatası. Fındıklı çikolata. <laughs> Ay böyle, ay çok tatlı ya. Kedileri de açalım hadi. Poşetlerine tekrar geri koyalım. Çünkü şey olabiliyorlar. Böyle nedir? Pislenirlerse böyle pislikler üstlerine yapışıyor, kötü oluyor. O yüzden kötü olmuş. Kedicik de burada. <gasps> Çok tatlı bak. Ay jelibona benziyor hepsi ama yemeyin sakın, jelibon değil. Ay. Çok tatlı. Çok tatlı bu. Bakın. <laughs> Güzel oldu. Çok tatlı. Kıyamam ben sana. Hiçbir kediye kıyamam ya. Çok tatlılar. Uy uy.
Hepsini çıkartalım. Şu pati squishy'lerin hepsi pembe bakın. Hepsi. Hepsi pembe ama kediler değil. Hepsi pembe olsa da çok tatlılar ama bir şey değil. Uy, yerim ben sizi. Bakın kedi squishy'lerden. Aha bak pati squishy. Bir tane daha. Kaç tane pati squishy var çok merak ediyorum. Çok var. Aha bak. Açık yeşil midir? Beyaz mıdır? Neyse bu da yeşil. Ha yine pati squishy'miz. Pembe kedicik. Beyaz. Mor mudur? Mavi midir işte. Bu da gri. Çok tatlılar. O zaman öbür squishy'lere geçelim. Ay squishy diyorum. Bu da böyle biliyorsunuz. Bakın bunu aldım. Yoga topu. Şimdi aşağıya indireceğim tableti çünkü yoga topu çok büyük bir fark var. Üstünde böyle yapmayı çok seviyorum. Çok eğlenceli. Bak böyle de şey oluyor. Ve ayaklarım bir sağa bir sola. Bazen de böyle seviyorum. Çok güzel oluyor. <laughs> Evet, çok eğlenceli. Ben bunu böyle bok böcükü olur ya, böyle taşımayı seviyorum. Boku gibi. <laughs> Çok tatlı yani. Bay bay arkadaşlar.